Merhaba değerli izleyicilerimiz, Marina Vize Başvuru Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Mısır vizesi hakkında konuşacağız. Vize almak özellikle de yurt dışına ilk kez seyahat edecekler için oldukça zorlayıcı olabilir. Gerekli belgeleri hazırlamak, konsolosluk randevusu almak ve başvuru sırasında dikkat edilmesi gereken birçok husus vardır. Marina Vize Başvuru Merkezi olarak bu zorlukları sizin için ortadan kaldırıyoruz. Uzman kadromuz ve deneyimimizle vize başvuru sürecini en hızlı ve kolay şekilde tamamlamanızı sağlıyoruz. Mısır vizesi almak için Marina Vize Başvuru Merkezi'ne başvurduğunuzda aşağıdaki hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Mısır'a yapacakları seyahatlerinde ziyaret amaçlarına göre bir takım prosedürleri yerine getirerek Mısır vizesi alabilmektedir. Mısır'a yapılacak turistik, ticari, çalışma, aile ziyareti, basın, kültür ve tedavi vizeleri için farklı prosedür uygulamak gerekmektedir. Gerekli prosedürü yerine getiren adaylar Mısır'a planladıkları seyahatleri gerçekleştirebilmektedir. Yapılması gereken işlemlerin bir kısmı vize çeşitleri için ortak olsa da vize türüne göre değişkenlik gösteren prosedürlerde bulunabilmektedir. Mısır vizesi öncelikle pasaportunuzun 10 yıldan eski olmaması, pasaportun yırtık veya deforme olmaması ve bitiş tarihine en az 6 ay süre bulunması gerekmektedir. Bu şartların sağlanmaması durumunda hangi vize türü olursa olsun başvuru kabul edilmemektedir. Pasaportu hallettikten sonra adaylar vize başvuru formu doldurmalılardır. Bu form İngilizce olarak doldurulmalı ve başvuru sahibi tarafından imzalanmalıdır. Başvuru formunda seyahat amacı, seyahat tarihleri ve başvuru sahibi hakkında gelen bilgiler yer almaktadır. Bir diğer ortak prosedür ise Mısır'dan başvuru sahibi adına gelecek davetiyedir. Mısır'da faaliyet gösteren turizm acentası, ikamet eden aile veya faaliyet gösteren ticari işletme tarafından hazırlanmış olup, otel, hastane veya ziyaret amacına yönelik yetkili kişilerce imzalanması gerekmektedir. Mısır Konsolosluğu'na hitaben İngilizce olarak vize talep dilekçesinde seyahat amacı ve benzer bilgiler ayrıntılı olarak belirtilerek vize türleri için ortak olan prosedürler tamamlanmış olur. Bu bilgiler turistik gezi yapacak kişiler için yeterli olup diğer vize türleri için bu işlemlere ek bir takım farklı prosedürlerin tamamlanmasını istenmektedir. Ticari amaçla Mısır'ı ziyaret edecekler 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi ve sözleşmesi. Mısır'a ticari olarak seyahat edecekler için biyometrik fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, iş sözleşmesi ve şirket imza sürgüsüne başvuruda bulunmalıdır. Aile ziyareti için ilave olarak 2 adet fotoğraf ve ziyaret edilecek ailenin tam vukuatlı nüfus kayıt örneği gerekmektedir. Tedavi için ziyaret edecekler seyahat sağlık sigortası, gelir beyan belgesi, son 3 ayda çekilen güncel beyaz fonlu fotoğraflar ve tam vukuatlı nüfus örneği belgeleri beyan edilmelidir. Mısır vizesi başvurusundan sonra 13 gün içinde çıkabilmektedir. Evrakların tamamlanma süresi ve konsolosluğun ek evrak istemesi sebebiyle bu süre uzayabilmektedir.
Marina Vize Başvuru Merkezi olarak vize başvuru sürecinizi başarıyla tamamlamanız için elimizden geleni yapıyoruz. Mısır vizesi hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilir veya bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizlere zaman ayırdığınız için ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için siz değerli izleyicilere Marina Vize Başvuru Merkezi adına teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi seyahatler.